Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için bir karıştırma kabının içerisine 1 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 adet yumurta, 1 su bardağı şeker ve bir miktar rendelenmiş portakal kabuğunu da içerisine ilave edelim ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Daha sonra 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve yaklaşık 5 su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de unu azar azar ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ve çok yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Hamuru güzel bir şekilde yoğurup pürüzsüz, ele yapışmayan bir hamur elde ettikten sonra hamurun içerisinden küçük mandalina büyüklüğünde parçalar kopartalım ve bezeleyelim. Ve bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamurlara içerisine aralıklı olacak şekilde yerleştirelim.
Tüm hamurları tepsiye yerleştirdikten sonra hamurların üzerine şekil verebilmek için bir bıçak yardımıyla çizikler atalım ve üzerlerine her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısı sürelim. Hamurların üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerine isteğe bağlı olarak her taraflarına gelecek şekilde ince çekilmiş ceviz serpelim ve daha sonra 180 derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Kurabiyeler fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca servis edebilirsiniz. Dışları kıyır kıyır, içleri yumuşacık, çok lezzetli kurabiyeler oldular. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.